Amcacığım biliyorsun Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'a hazır mısın ve pide fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi normal yani fiyat. Ee, her şey pahalı. Bir de ucuz yani. Pahalı değil. Ramazan'da her zaman hazırız. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı bayramlar gelsin. Her şeye razıyız.
Amcacığım peki sen pide fiyatları hakkında memnun musun? Ramazan yaklaşıyor.
yirmi lira deyin bir sınırlama getirdi ama zaten yirmi lira pide şimdi şu an. Ramazan gelmedi yirmi lira. E umarım ileriye doğru güzel günler yaşarız. Hükümet de bu işin üstesinden gelir zannedersem. Güçlü bir hükümetimiz var. Başarılar diliyorum.
Ethem abi biliyorsun ki Ramazan'a yaklaştık. Ramazan'a hazır mısın? Pide fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi şu anda Ramazan'a hazırız. Ee, biraz güçlü olacağız ama Ramazan için. Pideleri hakkında da normal. Şöyle diyeyim aslında, e, yumurta yumurtanın fiyatı yirmi beş T L olmuş. Sardenin fiyatı da yirmi T L olmuş. Normal yani, pek de pahalı bir şey değil ama.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, biliyorsunuz Ramazan yaklaşıyor. Düşünceleriniz nelerdir ve pide fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pide fiyatları e, şu anda ne kadar?
yirmi.
yirmi lira. Geçen sene
yirmi, susamlısı kırk lira.
Geçen seneye göre biraz daha iyi sanki. E, gayet iyi yani. Uygun.
Peki Ramazan'a hazır mısınız?
Hazırız. Gayet hazırız. Şişimiz de hazır, dönerimiz de hazır.
Ben kendim ekmek yapıyorum.
Değil mi?
Evet canım.
<laughs> Peki Ramazan geliyor. Düşüncelerin nelerdir?
Hayırlı, sağlıklı canım benim.
Biliyorsunuz ki Ramazan yaklaşıyor. Düşünceleriniz nelerdir ve Ramazan pidesi hakkında fiyat sizce güzel mi? Uygun mu sizin için?
Fiyatlarımız çok pahalı. yirmi kağıt diyorlar. Biz de on beş falan olsun diyor, kabul etmiyorlar. Evet. Ortam pahalı.
Abicim sen ne düşünüyorsun?
Ne gibi?
Ramazan pidesi fiyatları hakkında. Ramazan yaklaşıyor. Hazır mısınız?
Hazırız. Her şeye hazırız. Zama da hazırız. Evle de hazırız, beyle de yani.
Peki Ramazan yaklaşıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Namazımızı kılacağız, teravihimizi kılacağız, bayramımızı yapacağız.
Mis.
Bayram ertesi çok güzel.
Hazırız.
Pide fiyatlarından memnun musun peki?
Memnunuz.
Yalan konuşuyorsun bak.
Yalan mı?
Evet.
O doğruysan, doğruysan konuş o zaman.
Doğru konuş bak, pahalı sence.
Be?
Pahalı değil mi?
Vallahi bilmiyorum ben. Pahalı mı, ucuz mu daha yemedik.
Sence pahalı değil mi?
Ya ucuz ne var ki? Ucuz ne var? Bir ağaç şey kaç para? on lira bak. Karnını doyurmuyor. Bir de karnını doyuruyor.
E yanlış mı abi?
Doğru doğru.
E madem...
Bile çaya göre ucuz.
Aynen öyle abi. Ekmek on iki buçuk diyorsunuz. Bak ekmek, otur bir ekmek, bir domatesinden karnını doyuruyorsun ama çorba yüz kırk yüz elli lira.
Hazırız. Allah nasip ederse orucumuzu tutacağız, namazımızı kılacağız. Bir de fiyatlarından memnunum. Ben bu hayattan hep memnunum yani.
Neden?
Neden mi? Huzur var, bolluk var, tatlılık var.
İş de çok, aş da çok.
Yani her şey var yani. yani.